Belediye başkanlığı DEM Parti'den alındı, AK Parti'ye verildi. Van'da binlerce kişi sokaklara döküldü, yüzlerce kişi gözaltında.
Mahkeme bana memnu haklarımı verdi. Kararı Cuma gecesi e, akşamı on altı elli beşte ortadan kaldırıyor. Hukuksuz bir şekilde.
Eylemler Hakkari'ye de sıçradı, tansiyon yükseldi.
Hikmet abi silahı keşe az keşe. Silahı çek Hikmet.
DEM Parti, Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan'ın memnu haklarının geri alınarak adaylığının iptal edilmesinin ardından son hamleyi yaptı. Y S K'ya itirazda bulundu.
Bu itirazın hukuk çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğini bütün Türkiye kamuoyuyla paylaşıyoruz. İtirazımız hukuk çerçevesinde değerlendirilmez ve mazbatası Abdullah Zeydan'a verilmezse bunun anlamı şudur: hukuksuzluğa Y S K'da bir imza atmış olacaktır.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in talimatıyla C H P'den Van'a bir heyet gitti. Özel, halkın yaşadıklarını yerinde takip edeceklerini açıkladı. Halkın iradesini savunma, dayanışma vurgusu yaptı. Kılıçdaroğlu da sosyal medyadan tepki gösterdi, Erdoğan'a seslendi. Van halkı kararını verdi. Demokrasinin ve adaletin gereğini yap, kazanana mazbatasını ver dedi. Van'da yapılması planlanan yürüyüşler öncesi valilik yasak kararı aldı.